Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Evet, Eylül ayı yorumlarını yapmak üzere buradayız. Evet, az önce köpeğim köpekle böyle birazcık yakın temasa girince burnum kaşınmaya başladı. Demek benim burun kaşıntılarım bundan. Köpek tüyüne <laughs> karşı alerjim var ama müthiş çok seviyorum ya. Yani Yani aslında şöyle bir durum var artık bende. Ee, hayvanları çok seviyorum. Ama hak ederse insan da seviyorum gibi bir durum oluşmaya <laughs> başladı bende. Bilmiyorum, son zamanlarda iyi mi ediyorum kötü mü ediyorum bilmiyorum ama köpek sevgim tartışılmaz yani bu yıllardır da böyle. Evet efendim, Eylül ayı gündemini birlikte değerlendireceğiz. Çok fazla çene yapmadan hemen ben konuya geçeyim. E, çünkü bugünkü videomuz birazcık uzun. Neden uzun? E, çünkü size bir sürprizim var. Hepiniz için e, burcunuza özel üçlü gruplarda seçmeli aşk açılımı da yapıyorum. E, onun için videonun sonuna kadar lütfen izleyin. Aşk açılımınızı izleyince çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü her zaman çok beğenilen bir açılımımız da bu. Evet, Eylül ayının ilk haftasıyla başlıyorum. İlk haftamızda e, birazcık böyle kendinizi kötü hissedebilirsiniz. E, olumsuz korkular, düşünceler içerisinde olabilirsiniz sevgili kovalar. E, ve e, sezgilerinize güvenerek ve talihinize güvenerek bu konunun içerisinden sıyrılacaksınız. Çünkü gerçekten hani bazen insan o yanlış kapana kısılma, duygu, kısılma duygusu diyorum ya ben ona, onu yaşıyor maalesef. Ee, siz de ilk haftada böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Aslında son on beş günün belki de hani verdiği bir enerji olabilir bu size. Fakat bunu kendi talihinizde ve sezgisel olarak hareket edeceğiniz yönlerde çok kolay bir şekilde çözeceksiniz sevgili kovalar. Bu arada e, ilk haftada yine biraz kıskançlık durumları olabilir. İşte sevginizle aranızda, partnerinizle aranızda böyle bir kıskançlık durumları ya da eğer partnerinizle değilse de çevrenizdeki insanların sizin olumlu yönlerinizi çekememe gibi bir durumu olabilir. Bu nedenle de can sıkıcı birkaç detayla uğraşabilirsiniz. Özellikle ayın beşinden sonra ya da beşi civarındaki günlerde de bunu yaşayabilirsiniz. Ee, ve bir hani kutlama durumunuz yine bu hafta olabilir. Bir evlilik durumunuz e, ya da evliliğinizle ilgili bir konuda gündeme gelebilir. Evet efendim, yine bu hafta yani Eylül ayının ilk haftasında e, kendi kendinizi biraz dolduruşa getirebilirsiniz. İşte şunu nasıl yapacağım, bunun altından nasıl kalkacağım diyebilirsiniz. E, belki uykusuz gecelerde geçirebilirsiniz ama şunu unutmayın, size her şekilde bu hafta şans ve bereket eşlik edecek sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar.
Evet, ikinci haftanıza hemen bakmak istiyorum. İkinci haftanızda e, toprak grubundan bir beyin desteğini alacaksınız. Fakat bu desteği alırken lütfen e, sezgisel olarak bir kontrol edin e, karşı taraftaki insanı. Hani ne için bu desteği bize veriyor? Yani maddi ya da manevi. Yani bunun arkasında kalan şeyler beni üzecek mi yoksa aydınlığa mı çıkaracak? Bunu özellikle bir kontrol etmenizi istiyorum sizden. Yine ikinci haftanıza baktığımızda ee, bazı konular tam istediğiniz gibi şekillenmeyebilir. O nedenle de hani tam yolunda giderken bazı şeyler pat diye bozuldu, niye böyle oldu da diyebilirsiniz. Beklediğiniz sonuçlar belki tam istediğiniz şekilde olmayabilir ama ilahi zamanlama mutlaka devrede biliyorsunuz. En iyi şekilde en doğru zamanda gerçekleşmek üzere mutlaka belki bir ileriki zamana da bu atılmış olabilir diyoruz. İkinci hafta değilse üçüncü hafta olacaktır. Yani birazcık beklemek gerekiyor. İlahi zamanlamaya ve Allah'a güvenmek gerekiyor biliyorsunuz. Zamanlamayı en güzel Rabbim yapar. Yine ikinci haftaya baktığımızda birdenbire oluşacak bir durum söz konusu sizin için. Her şeyi bu birdenbire oluşan, hani güm diye böyle gündeminizi işgal eden konuda dikkatli düşünmeniz lazım. Ee, bu ani oluşum içerisinde belli insanların aslında ikinci yüzlerini, o çuvaldaki yüzlerini de görebileceksiniz. Bu da sizin için aslında bir artı olarak gelecek. Üçüncü haftanıza baktığımda evet, işte birazcık rahatlıyor sevgili e, kovalar. Dileklerinizin gerçekleştiğini görüyorum. Endişeli olduğunuz konularda endişelerinizi bir kenara bırakacaksınız. Fakat çok mücadele ettiniz gerçekten birkaç haftadır. Artık üçüncü hafta az bir mücadeleyle de olsa güzel şeyleri yakalamanız an meselesi olacak. Yine üçüncü haftanıza baktığımızda aile hayatınızla ilgili hiçbir problem olmadığını görüyorum. Çok mutlu bir aile hayatınız olacak. Finansal konularda biraz sıkıntılar yaşadıysanız günün ilk saatlerinde lütfen meditasyon yapın. Özellikle saat on civarında her gün yaptığınız meditasyon ve olumlu olumlama cümleleri, özellikle bolluk ve bereket içindeyim gibi mesela olumlama cümleleri size çok çok hayırlı gelecek sevgili kovalar. Yine e, bu hafta içerisinde, yani üçüncü hafta içerisinde eğer e, para konusunda bir takım endişeleriniz varsa bunun da çözüldüğünü görmekteyim. Özellikle e, ilk haftadan gelen bağlantılarla artık üçüncü haftada bunları olgunlaştırıp bu problemlerinizi çözeceksiniz. Dördüncü haftaya geldiğimizde, dördüncü haftada e, biraz böyle işte uzun ya, uzun vadeli yaptığınız planlarda bir aksama olabilir. E, belli noktalarda işte bir bereket e, noktasına, ya işte ben elime çok para geliyor ama nereye geliyor, nereden gidiyor dediğiniz gibi, demeniz gibi bir durum olabilir. E, yine belli noktalarda bir hayal kırıklığı, bir işte böyle bir sıkıntı duyduğunuz konularda olabilir. Bunlara karşı birazcık kendinizi e, güvende hissedebileceğiniz, biraz böyle çok daha fazla üzerinde durup düşünerek hareket etmeniz size e, daha iyi geleceğini görmekteyim dördüncü hafta. Dördüncü hafta biraz yalnız kalmak isteyeceksiniz. E, işte meditasyon yapmak isteyeceksiniz. Çünkü beklediğiniz haberler, beklediğiniz sonuçlar belki tam istediğiniz gibi olmayacak. Kendi kendinizi dinlerken çok şeye de çözüm bulabileceksiniz yine dördüncü hafta. Dördüncü hafta özellikle bir kadınla ilgili, bir kadın figürüyle ilgili bir konuda da problem yaşayabilirsiniz. E, fakat bu problem, yani bu kadınla ilgili olan problem hayatınızın gerçeği olduğu için, ya işte annenizdir, işte ne bileyim çok böyle yakın kardeşiniz gibi sevdiğiniz bir arkadaşınızdır. Onunla ilgili yaşayacağınız bir tartışmadan dolayı belki bunları e, düşünebilirsiniz. Ama atamazsın, satamazsın ya işte. Hayatın gerçeği dediğim şey bu. Hiçbir şey yapamayacağım ve bu şekilde e, devam ettirmek zorunda olduğun e, bir durum ya da bir kişi, işte onu bir şekilde, hani bizim buralarda bir laf vardır. Bizim bağın goruğu ne yapalım, atalım mı satalım mı diye. Ya da deli bizim deli derler <laughs> yani. Onun gibi bir durum. Yani onunla yaşamayı da öğrenmek zorundasınız. Artık o bayan kimse size birazcık küçük de olsa bir sıkıntı yaşatabilir. Ama siz bunun üstesinden geleceksiniz. Efendim yine kartlarınızı topluyorum ve hemen aşk açılımımıza geçeceğim. Bakalım aşk açılımımızda neler göreceğiz Eylül ayında sevgili kovalar. Hemen e, ben şimdi üç kart seçeceğim. Birinci grup için, ikinci grup için, üçüncü grup için. Daha önce bizi eğer hiç izlemediyseniz, bu açılımımızı hiç bilmiyorsanız hemen biraz bilgi vermek istiyorum. Burada üç grup kart seçiyoruz. Sizden tek istediğim içinizden birinci grup, ikinci grup ya da üçüncü grup olarak değerlendirmeniz ve tutmanız. Yani grubu tutuyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Ee, ve bu grupları e, anlamlarını okuduğumda, kartları okumaya başladığımda kendi aşk hayatınızla ilgili bir takım tiyolar bulacaksınız burada.
Ve bunlar e, sizin için bir yol gösterici de olabilecek. Tabii burada her zaman söylüyorum, e, kişiye özel açılımlar yapamıyoruz. Yani milyonlarca kova burcu için açılım yapıyoruz mesela şu anda. E, eğer kişiye özel açılımlar istiyorsanız onlar sizin hakkınızda çünkü daha net bilgiler verebilir. E, o zaman hemen online falcılar nokta com sitemizi ziyaret ederek yorumcu arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. Bu arada aramıza çok yeni bir yorumcumuz katıldı. Sevgili Beyza. Sevgili Beyza, Duru Görü Beyza olarak biliniyormuş çevresinde. Evet, Duru Görü Beyza, çünkü e, Duru Görü konusunda gerçekten harika. Ben ağzım açık kaldı diyebilirim kendisiyle ilgili. Çok nadir yorumcuyla ilgili de bunu söylerim. Mutlaka da kendisiyle görüşmenizi istiyorum. Evet efendim, şimdi grubunuzu seçtiniz mi? Birinci grup mu, ikinci grup mu, üçüncü grup mu? Aşk hayatınızla ilgili tiyolar vereceğim çünkü hemen seçtiyseniz başlıyorum. Eğer seçemediyseniz lütfen videoyu birazcık geriye alın. İşte içinizden de bir grup seçin bakalım. Hemen birinci grubun kartlarını açıyorum şu anda. Oo, çok iyi. Harika. Gerçekten süper. Eğer birinci grubu seçtiyseniz yüzde yüz gerçek bir aşk içerisindesiniz. Bakın her iki kartta biri gerçek sevgi, diğeri gerçek aşk çıktı. Yani gerçekten güzel, güzel ama inanılmaz güzel bir aşk içerisinde olduğunuzu görüyorum burada. Ee, yalnız e, karşı taraf birazcık böyle sizin üstünüzde baskı kurmaya odaklanmış olabilir. Ee, işte siz belki de işte bütün ipleri onun eline <laughs> verdim. Ne olacak böyle diyebilirsiniz. Belki Eylül ayı için bunu sadece söylüyorum tabii. Çünkü bu Eylül ayı e, açılımı. Fakat yeniden güçleneceksiniz. Karşı tarafın gözünde de e, eğer böyle yani bütün ipler onun elindeymiş gibi hissediyorum diyorsanız da aslında hiçbir sıkıntı yok. Her şey normal, her şey güzel gidiyor görünüyor. Sadece siz belki bu baskının birazcık üzerinizde yoğun olmasından dolayı biraz problem yaşayabilirsiniz. Özellikle birinci grubu seçen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, yine ikinci grubu eğer seçtiyseniz e, karşınızdaki kişiyle bir bağlanamama ya da işte tam istediğiniz şekilde bir ilişkinin yürütülmemiş olması ya da karşınızdaki kişinin belki de böyle bir hani bağlanma problemi vardır ya bazılarında. Bunu yaşamasından dolayı bir ayrılık kararı almış olabilirsiniz ya da işte ayrılık kararı almasanız bile biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. Bu grubu seçtiyseniz, yani ikinci grubu seçtiyseniz. Fakat bu ay içerisinde çok ani birdenbire bir gelişme olacak.
Ve yaratıcı çözümler üreterek gelecek bu kişi size. İşte ben şunu yapacağım, sen de bunu yapar mısın gibi bir uzlaşmaya dönük bir çözüm oluşacak. Ee, ve çok yakında gerçekten Eylül ayının ilk haftalarında bunu yaşayacaksınız. Eğer böyle bir ayrılık yaşadıysanız e, çok yakında kendisinden bir haber alabilirsiniz. Ve e, tekrar bir sanki flört ediyormuşçasına, yeni böyle bir flört ediyormuşçasına çok güzel duygularla sanki ilişkinizi tekrar inşa edeceksiniz sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Şimdi üçüncü grubu seçen arkadaşlar için hemen okumalarıma geçiyorum. Üçüncü grubu seçen arkadaşlar içerisinde e, ailelerden kaynaklanan bir takım problemler olabilir. Yani kendi kendinize aslında sizin probleminiz yok. İki kişi yaşasanız bu hayat problem yok. Ama işte aileler ya da aile gibi benimsenen işte o yakın arkadaşlar, şunlar bunlar ilişkinizi birazcık böyle enerjisini aşağıya çekiyor olabilir. Bu konuda biraz pes etmemeniz gerekiyor. E, çünkü sizin ilişkiniz çok da masum. E, bu arada zaten rüyalarınız e, Eylül ayında özellikle belki de hani rüyalarınızda da size belli işaretler, belli cevaplar gelecek. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve aslında çok güzel giden bir ilişkiniz var. Sadece çok fazla göz önündesiniz ve hep sizin e, nasıl desem göz önünde demek de değil aslında bunun anlamı. Sanki e, göze gelme gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani çevredeki insanların hep sizin gözünüzün önünde yaşamasanız bile bazı şeyleri, hani ilişkileri sizin gözünüzde. Yani e, onların gözü sizin ilişkinizde. <laughs> Ay bir de konuşabilsem. Onların gözü hep sizin ilişkinizde. Gözlerini alamıyorlar ve özeniyorlar aslında sizin ilişkinize. En azından o masumiyeti yakalayamıyorlar. O duygusallığı yakalayamıyorlar. O gerçek aşkı yakalayamıyorlar. O yüzden de bu tip insanların nazarlarıyla belki böyle küçük sektelerde yaşayabilirsiniz. Fakat özellikle ailevi durumlar birazcık aşk hayatınızı karıştırabilir. Bu aralar özellikle eğer e, çocuklu bir kişiyle beraberseniz çocuklarıyla ilgili de problemler belki sizin aşk enerjinizi olumsuz etkileyebilir. Ama her şeye rağmen bir flört kartımız çıktı ki tekrar o flört ettiğiniz e, en başından işte yaşadığınız heyecanları da çok yakında Eylül ayı içerisinde geri döneceğinizi görmekteyim. Evet efendim sevgili kovalar, burada e, bu ayki yorumlarımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.